Herkese merhaba arkadaşlar. Donanım Üssü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kırk bin T L sistem toplayacağız sizlerle beraber. İşlemcimiz ekrana görüldüğü üzere Ryzen beş yedi bin altı yüz altı çekirdekli üç nokta sekiz gigahertz kutusuz fansız bir işlemcimiz. Şu anda altı bin iki yüz kırk dokuz T L fiyatıyla en uygun olarak satılıyor N on bir'de. Tekrardan özelliklerine değinecek olursak işlemci hızımız üç nokta sekiz gigahertz altı çekirdekli soket A M beş soket, overclock, sanallaştırma, turbo boost, dahili grafik desteği mevcut. Burada işlemcimizin maksimum turbo hızı beş nokta bir gigahertz. RAM tipimiz D D R beş, iç iş parçacığı sayısı on iki, çıkış yılı iki bin yirmi üç, fan seçeneği fansız. Zaten, e, akabinde hemen stok, e, fan değil, normal gayet kaliteli bir fan fiyatına göre ekleyeceğiz sistem içerisinde. İşlemcimiz bahsetmiş olduğumuz gibi A M D'nin Ryzen beş yedi bin altı yüz modeli. Dilerseniz bir sonraki parçamıza geçiş yapalım. Ekran kartımız Sapphire'in R X dokuz bin altı yüz X T Pulse modeli, yüz yirmi sekiz bit G D D R altı on altı gigabayt ekran kartı. Burada en uygun olarak Sinerji Bilgisayar'da on yedi bin üç yüz elli T L fiyat etiketiyle satılıyor. Burada on altı e, gigabayt olmasına özen gösterdik. sekiz gigabaytlık modeli eklemedik sistem içerisinde. Burada özelliklerine geldiğimizde RAM'imiz bahsetmiş olduğum gibi belleğimiz on altı gigabayt, chipset A M D, G D D R altı, RAM ara birimi yüz yirmi sekiz bit, H D M I, DisplayPort, FreeSync desteği mevcut. DirectX on iki Ultimate sürümüne sahip. İki fanı var ekran kartımızın. OpenGL sürümü dört nokta altı, üretim yılı iki bin yirmi beş, yüz yetmiş watt bir güç tüketiyor ekran kartımız. Burada derinliği iki yüz kırk milim, yüksekliği yüz yirmi dört milim, overclock desteği mevcut. Ekran kartımızın gayet başarılı, yeni çıkmış, e, olan bir ekran kartı. Sistemimizde bu ekran kartına yer vermek istedik. Dilerseniz bir sonraki parçamıza geçiş yapalım. Bir sonraki parçamız anakartımız. Anakartımız Colorful'ın Battle A X B altı yüz elli M D Pro V on dört A M beş D D R beş Micro A T X anakartımız. Şu an, e, en uygun olarak dört bin üç yüz on dokuz T L ile ince hesapta, e, satılıyor en uygun fiyat etiketiyle. Özelliklerine gelecek olursak Micro A T X olduğunu belirttik. A M beş soket tipine sahip, doksan altı gigabayt bir maksimum RAM kapasitesi sunuyor anakart. Burada iki M iki slot sayısı desteğine sahip, altı U S B port sayısına sahip. U S B iki sıfır port sayısı dört, RAM slot sayısı iki, U S B üç nokta iki port sayısı iki, SATA versiyonu üç sıfır, SATA slot sayısı dört. iki bin yirmi dört yılında çıkmış olan bir anakartımız. Genişliği yirmi dört nokta dört santim, uzunluk yirmi üç buçuk santim. Burada H D M I, DisplayPort, P C I dört, P C I beş sıfır desteğine sahip. P C I beş sıfır desteği olmasına özen gösterdik, e, ileri vade için. Burada Type A ve M iki desteği mevcut anakartımızın.
Gayet fiyatına göre başarılı bulmuş olduğumuz bir anakart. Sistemimize de yer vermek istedik bu anakarta. Dilerseniz bir sonraki parçaya geçiş yapalım. Burada RAM'imiz Patriot'ın Viper Venom on altı gigabayt altı bin M H Z C L otuz D D R beş RAM'imiz. Burada on altı çarpı iki şeklinde kullanmak istedik. iki çarpı on altı şeklinde. Fiyatı bin sekiz yüz doksan T L. Sinerji bilgisayarda en uygun satılıyor şu anda. Aynı RAM'den iki tane eklemek istedik. Tek otuz iki koymuş olduğumuzda fiyatı çok daha yükseğe çıkıyor. Kontrol edelim. Evet, fiyatı tek slotta bu fiyata çıkıyor. iki çarpı on altı koymayı daha mantıklı bulduk fiyat performans açısından. RAM'imizin özelliklerine baktığımızda altı bin megahertz frekansı, on altı gigabayt kapasiteli D D R beş. Burada iki çarpı on altı C L otuz bir nokta bir volt şeklinde gerilim voltajına sahip tüketimi. RAM'imiz de bu şekildeydi. Dilerseniz bir sonraki parçaya geçiş yapalım. Burada Power Supply güç kaynağımız Enermax'ın Max Pro üç yedi yüz watt Power Supply modeli. Enermax eski bir marka. Gayet fiyat performans olarak başarılı bulmuş olduğumuz bir ürün. Sistemlerimizde de yer vermiş olduğumuz bir marka. Burada özelliklerine geldiğimizde burada anahtarla akım korumasına sahip non-modüler bağlantı tipi. yüzde seksen beş verimliliğe sahip, gayet başarılı. Fan ölçüsü yüz yirmi milim, yükseklik yüz kırk milim, genişlik yüz elli milim, derinlik ise seksen altı milim ölçüleri paylaşılmış. Ayrıntılı olarak yedi yüz wattlık bir güç kaynağımız sistem için gayet yeterli olacaktır. Dilerseniz bir sonraki parçaya geçiş yapalım. Buradaki işlemci soğutucumuz başta da bahsetmiş olduğumuz üzere Thermalright'ın Peerless Assassin yüz yirmi S işlemci soğutucusu. Burada en uygun olarak bin dört yüz doksan üç T L yaklaşık olarak sunuluyor İdefix'te. Gayet fiyatına göre başarılı bulmuş olduğumuz bir işlemci soğutucusu. Özelliklerine geldiğimizde hava soğutmalı, bakır borulu, P W M fanlı. Burada fan boyutları verilmiş. Fan hızı bin beş yüz elli R P M, dört pin fan bağlantısına sahip iki fanlı. yüz yirmi beş milim genişliğe sahip. Burada derinlik, yükseklik ve ağırlık olarak yedi yüz otuz gram bir ağırlığa sahip işlemci soğutucumuz. Gayet fiyatına göre başarılı bulmuş olduğumuz bir işlemci soğutucusu sistemimize de eklemeye karar verdik. Dilerseniz bir sonraki parçaya geçiş yapalım. Burada Kioxia'nın Exceria Pro P C I Express dört sıfır bir terabayt M iki S S D'sine yer verdik. Şu an fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz T L olarak Akakçe'de en uygun olarak gözüküyor. Ancak burada en uygun satıcısı Amazon'da üç bin altmış dokuz T L satın alınabiliyor. Özellik olarak P C I Gen dört sıfır yedi bin üç yüz, e, megabayt okuma, altı bin dört yüz megabayt da yazma hızına sahip, gayet başarılı bir S S D olduğunu söyleyebiliriz.
S S D'miz de bu şekilde. Son zamanlarda fiyatı artmış bulunmakta. Son birkaç gündür. Onu da altını çizelim. Burada D RAM desteğine de sahip. Onu da altını çizelim. D RAM desteğinin olması önemli S S D'lerde. Bir sonraki parçamız kasamız, son parçamız. Burada GameForce'un Rainy A R G B dört fanlı E A T X oyuncu kasası. Burada E A T X olmasına özen gösterdik. Çünkü fiyatı gayet makul seviyelerde. Burada kasayı biraz daha alt seviyelerde tuttuk. Ancak dediğim gibi kasa gayet yeterli olacaktır. Biraz daha tabii ki, e, üst fiyatlara çıkıp kasayı daha iyi bir kasayla değiştirme imkanınız varsa o da olabilir. Ancak dediğim gibi kasamız gayet makul seviyede. E A T X bir kasamız zaten. Şu anda bu kasada en uygun olarak Amazon'da satışı mevcut. Burada bin beş yüz kırk dokuz T L fiyatıyla. Burada rengi beyaz zaten göründüğü üzere. Malzemesi metal olarak paylaşılmış site üzerinde. Burada ayrıntılı özellikleri mevcut. Yan panel malzemesi temperli, toz filtresi, şeffaf yan panel, U S B üç sıfır, U S B iki sıfır mevcut kasada. Burada, e, U S B üç sıfır sayısı bir adet, faili, dahili fan sayısı dört adet, fan ölçüsü on iki santim, disk yuvası iki buçuk inç ile üç buçuk inç desteği mevcut. Ekran kartı uzunluğu üç yüz elli milime kadar, e, destekliyor kasa içerisinde. Burada C P U'nun soğutucu yüksekliği yüz altmış milim, güç kaynağı konumu altta. Burada aydınlatma tipi de A R G B. Zaten rengi de beyaz paylaşmış olduğumuz üzere. Kasanın da şu anda son zamanlarda fiyatı düşüşte. Hemen hemen aynı fiyatlarda satılıyor uzun zamandır. Sistem toplama, e, videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan teşekkürler.